Merhaba, Türkiye'deki kripto dünyası için gerçekten de kartların yeniden dağıtıldığı bir döneme girdik. Yeni yasalar, yepyeni kurallar. Peki bütün bunlar bizim için, yani cüzdanımızdaki kripto varlıklar için tam olarak ne anlama geliyor? Gelin bu meselenin en derinine inelim. İşte, sanırım hepimizin gece yastığa başını koyduğunda aklına gelen o en kritik soru bu. Yıllardır emek verdiğimiz, yatırım yaptığımız o dijital varlıkların akıbeti ne olacak? Devlet kapıyı çalıp bunlara el koyabilir mi? Söyleyeyim, bu sorunun cevabı evet ya da hayır kadar basit değil, epey katmanlı. Aslında bütün hikaye bu tabloda özetleniyor. Bakın, bir tarafta kriptonun o büyük vaadi var. Kimsenin sizi tanımadığı, aracıların olmadığı, tam bir finansal özgürlük dünyası. Diğer tarafta ise devletin gerçeği var. Dur bakalım, önce kimliğini bileceğim, kuralları ben koyacağım ve evet, gerekirse vergisini de alacağım, haciz de uygulayacağım diyor. İşte bu iki dünya tam da şu an kafa kafaya çarpışıyor. Peki bu el koyma meselesi tamamen bu yeni yasayla mı ortaya çıktı, yoksa mevcut hukuk sistemimizde bunun bir karşılığı zaten var mıydı? Hadi önce bugünkü duruma